Bütün kadınlar derece alacak diye düşünüyoruz <laughs> güzellik yarışmalarından. Çünkü kardeşi Miss Turkey 2021 yarışmasının birincisi oldu. Kendisi de aynı yarışmada 2010 yılında dördüncü olmuştu. Dilay Korkmaz bizlerle birlikte. Dilay'cığım, kardeşim bir, sen dört. Annen zaten dünya <laughs> güzeli gerçekten.
Teyzen de öyle.
Yiyenler var sırada herhalde.
Ya
Bir de teyze var fıstık gibi.
Teyze de çok güzel.
öncelikle iyi yayınlar diliyorum size. Böyle müthiş bir başlangıç yaptınız tekrardan. Güzellik konusuna da gelecek olursak çok mutluyuz Dilara için hakikaten. Yani müthiş oldu. Daha ne diyebilirim ki?
Fakat biz seninle telefon görüşmemizi aktaralım. Şimdi aradık, <laughs> Dilay'ı aradık.
Söyleyin.
Dedik ki işte kardeşini de seni de alacağız. Kızlar dedi sizce kaç olur? Vallahi ilk dörde girer. Yani
Hayır. Dördüncü olur dedim.
hayır
3 dedim.
Ben üç mü?
Sen 3 dedi.
ben de ilk dörde girer dedim.
Ha, o ilk dörde girer, ben üç
Evet. Evet.
Fakat biraz sesi düştü.
olur dedim.
Yani kraliçe seçilmez mi sizce? Yani ilk dört, <laughs> Gülşen 3'ten 2'ye çıkmadı.
Ben de var ya normalde böyle nokta atışı yaparım. Bu sene bilemedim gerçekten.
Aşk olsun size.
Bize sürpriz oldu.
<laughs> Nasıl bilemediniz?
Hayır, sonra birinci seçilince dedik ki eyvah ne diyeceğiz.
Senin peki bir şey söyleyeceğim. Kardeşinle böyle en yakın, en yakın rakip olarak gördüğün kim vardı? Mesela 20 numara, herkes böyle çoğunluk 20 numarada birinci olacak diyor.
Ya şöyle şimdi kızlar gerçekten hepsi çok tatlılardı, çok güzellerdi. Hani ben o yüzden yani kardeşime rakip görmedim hiç. Hani o kadar böyle Dilara, şimdi geldiğinde de anlayacaksınız zaten.
En güzel kardeşim.
Hani en güzel kardeşim deyip diğerlerini de şey yapmak, üzmek istemem ama yani gerçekten Dilara böyle çok naif, çok güzel, hani Miss World'a gidebilecek olan, yani gidebilecek bütün özelliklere sahipti. Öyle diyebilirim.
Peki estetiği var mı kardeşinin?
Hiçbir şey yok.
Çarşamba günü konuğumuz olacak zaten ilk üç güzel.
Evet. Hiçbir şey yok.
Yalnız estetiği olmadığı nereden anladım?
Yakından inceleyeceğiz.
Diş ve burundan. Çünkü ilk biliyorsun bir kadın estetik olmak istediğinde önce burun gidiyor, ondan sonra dişler gidiyor.
Evet. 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 Onda yok. Hiçbir şey yok.
Sen dördüncü seçildiğinde hayal eder miydiniz evden birisi de 4 sene sonra birinci seçilecek diye?
10 sene sonra.
O 10 mu?
Ben 2010'da, Dilara 2021'de. 11 sene sonra.
Doğru. Ben nerede 4 yaptım? Ha.
Ya hiç tahmin etmezdik çünkü biz hiç böyle bir şey konuşmamıştık. Yani Dilara'nınki böyle o kadar sonradan gelişti ki hiç aklımızda yoktu.
Peki bir de hep biliyorsun güzellik yarışmaları sonrası çeşitli iddialar gündeme gelir. Senin kardeşinle ilgili gündeme gelen iddia da <laughs> sen de duymuşsundur. Zaten kardeşin de yanıt veriyor. Torpilli güzel. Neden? Çünkü senin sevgilinden kaynaklanıyor. Faruk Sabancı ile berabersin. Sen bunları okuyunca, duyunca ne hissettin?
Hiçbir şey hissetmedim. Böyle çok güldüm. Yani insanlar dedim ne kadar hani hazmedememişler, ne kadar onlara böyle ağır gelmiş.
Böyle bir nefretlerini mi böyle kusuyorlar diyeyim, kendi içlerindeki düşüncelerini mi yansıtıyorlar diyeyim yani.
Güçlü bir sevgilisi var ve de o da durumu organize etti ve Dilay'ı mutlu etmek için kardeşini birinci seçtirdi.
Aynen ya, çok komik. Çok komik gerçekten. Yani eğleniyorum.
Sadece güldün mü? Hiç gıcık olmadın mı? Bu ne?
Hiç gıcık <laughs> olmadım. Yani delirmişler yani falan dedim.
Ha.
O kadar.
Delirmişlerdi.
Gerçekten delirmişler.
<laughs> Peki,
Hani şunu düşünebilmek onu gerekti. 40 yıllık yarışma ya yani.
evet, peki sevgilim Faruk Sabancı buna ne dedi? O da delirmişler dedi mi?
Ya biz böyle çok güldük buna hani. Ya işte insanlar yazıyorlar deyip geçtik yani duruma sadece.
Kardeşin ne dedi?
Hiçbir şey. O böyle şey diyor. Abla bir sürü yorumlar geliyor. Ne oluyor falan diyor. Diyorum Dilara'cığım hiçbirini okuma. Hani iyiyi de okuma, kötüyü de okuma. Taç evde. Bitti. O kadar ya.
İki taç yan yana mı duruyor şu anda?
Dilara'nınki şu an kutuda, benimki benim odamda.
Seninki arka odada böyle dolapların içinde falan böyle ağzı burnu yamulmuş. <laughs> Ha?
Hayır, benimki de ilk günkü gibi böyle ışıl ışıl duruyor yerinde.
Peki kardeşinin hafta sonu Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda bir açıklaması dikkatimizi çekti. Bu taç kafamdaysa sebebi güzel bir kalbimin olması.
Bakın gerçekten öyle.
Bir şey söyleyeceğim. Diğer 19 yarışmacının kalbi kötü.
Hayatım, benim de kalbim güzel, ben gitsem <laughs> seçilir miyim?
Hayır ama Dilara orada şunu demek istedi.
Bizde bir güzel kalp var. Yemin ediyorum insanlar inanmıyorlar.
<laughs> Hayır.
O kadar güzel kalbimiz var ki ama başımızda tacımız yok. <laughs>
Ya aşk olsun. Hayır, kendisi geldiğinde zaten açıklar ama o şunu demek istedi. Yani bütün kamp boyunca böyle ona herkes sen ne kadar iyi kalpli bir kızsın, böyle melek gibi bir kızsın. Hani Dilara böyle asla sesini yükseltmez.
Bebek gibi.
Hani böyle bir sesli bir ortam olsun, o böyle böyle pısar kalır. Yani hep güler.
Ama bu ekstra bir özellik ve güzellik ama insana şimdi jüri burada 10 kişi oturuyor.
Heh, evet. Ya kesinlikle tabii ki. Tabii ki.
Önümden geçen kıza kalbi güzel, kalbi çirkin, kalbi güzel, kalbi...
Hayır, hayır.
Neyine bakacağım?
<laughs>
Vücuduna, bacaklarına, yüzüne, saçına, ağzına, burnuna bakacağım.
Hayır, aslında onun şu an ilk röportajı olduğu için.
Bu erkek yalanına benziyor. Hayatım, ruhun çok güzel ama <laughs> buraya kadar. <laughs>
Hayır diyorum ya, Dilara böyle daha çok küçük olduğu için orada tam olarak istediği şeyi ifade edemedi.
Tabii. Tabii.
Yani o bir bütün olaraktı. Yani o çok böyle çok zarif, çok naif falan, onların hepsi o kalp güzelliğine bağlıyordu onda herkes.
Sadece kardeşin değil, daha sonra yani eski güzeller de şimdi konuştukları zaman aradan 15-20 gün geçti, 20 yıl geçtikten sonra bakıyorum hep diyorlar ki ruh güzelliği, kalp güzelliği. Ya biraz daha dürüst olun. Vücut ölçüsü ve yüz güzelliği tabii ki ruh bir dışarıya yansıyor tabii ki.
Huy çok önemli. Huy çok önemli. Çok önemli.
Ama şimdi dünya güzeli bir kız, aşırı kıskanç, deli meli dolu falan. Ne yapacaksın onu?
Bence olmazdı.
Olmaz mıydı?
Bence olmazdı.
Çünkü ona göre seçiyorlar zaten.
Peki sana da şunu soralım. Her güzellik yarışması öncesi başlayan bir polemik vardır ya. Türkiye güzeli doğal mı olmalı, estetikli mi olmalı şeklinde. Senin kardeşinde bir estetik var mı?
Hayır, hiç yok benim kardeşimde. Yani böyle hiçbir şey yok. Oldu, saçına boya bile yok, böyle olduğu gibi.
En doğal haliyle katıldı yarışmaya.
En.
Sence doğal mı olmalı Türkiye güzeli?
Ya şöyle, şimdi daha önceki senelerde de estetikliler de ben de doğaldım.
Sen de doğaldın katıldığında.
Şu anda zaten sadece dişimi yaptırdım.
Dım.
<laughs>
Yeni geçmiş zaman. Sanki bir dudakta da böyle bir küçük bir şey.
Ay, dudağıma ben 3 yıl önce falan yaptırdım.
Küçük dokunuş.
Dişimi yaptırdıktan sonra dudağım...
O doğallaştı artık orada.
Hayır, dudağım yamuldu.
Kalktı. Dudak kalktı.
Yani şöyle, burada güldüğümde çekme yapıyordu yukarı. Ben de dudağımın üstüne yaptırdım, o da geçmedi. Sonra bir daha yeniletmedim.
Bak her estetiğin bir bahanesi var. Burnum nefes alamıyor.
Tabii ki var.
Burnumu yaptırdım.
Tabii ki var.
Dişim küçükken basketbol oynuyordum.
Estetik...
Top çarpmış.
Tabii ki var.
<laughs>
Ya bahanesiz olur mu? <laughs>
Dudağım, <laughs> ben böyle bir bahane ilk defa duyuyorum.
Aynen.
Dudağım sağ çekiyordu. Benim de dudağım gülünce çizgi oluyor.
Ben size yayından sonra fotoğrafı göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Güldüğümde dudağımın yanı şöyle yukarı çekiyordu. Ben de o yayında kendimi izliyorum. Acayip böyle takıldım. Ona gittim yaptırdım.
İyi yapmışsın.
Kardeşine diyor musun dokundurtma hiçbir yerine?
Ya iyi yaptım tabii. Ya hiçbir şeye ihtiyacı yok. Hani ihtiyacı olacağı bir şey olursa tabii ki yaptırsın ama yok.
Ben sizin evi çok merak ediyorum. Böyle hepiniz böyle <laughs>
Aşk-ı Memnu'daki gibi değil mi?
aynaların karşısına geçip falan. Aman Allah'ım bugün de çok güzelim kardeşim. Sen de çok güzelsin <laughs> anneciğim sen de.
Biz ona anneme diyoruz.
Ha?
Biz Dilara ile birbirimize bu iltifatları çok yapmıyoruz.
Hı.
Biz hep anneme diyoruz. Çünkü annem hakikaten o kadar güzel ki.
Çok güzel kadın.
Bütün iltifatı ona veriyoruz.
Bu arada Dilay'ın annesiyle aynı yaştayız.
<laughs>
Onun da altını çizelim bu arada.
Beni hiç karıştırma. O gruba sokma. Aslında senin annenin ve teyzenin olduğu bir kare var senin bir paylaşımın. Arkadaşlar belki onu da gör.
Evet.
Teyze de.
Ya ama benim anne tarafım Arnavut.
Hepsi güzel.
Onların hepsi yani kendilerine çok iyi bakan insanlar. Ya bir de genetik çok önemli.